Evet.
Tamam. Recep amca, sen eskiden çok çobanlık yapmışsın bak, öyle diyorlar.
Tam 40 sene, 40 sene şu, tam şu dağın ardında bu kadar bir mülkü havadır.
40 sene.
<clears throat> Başımı koymadığım taş yoktur buralarda.
Diyorsun. Ha. Yaylımda var mıydı o zaman?
Yaylım böyle, aynı yaylım vardı.
Yaylım vardı ama otu nerede buluyor? O otu nerede buluyor?
Yalnız sadece bu köyün 3000 koyunu olurdu, 3000.
3000.
Tabii, altı.
Ha. Büyükbaş? Büyükbaş vardı.
Büyükbaş ayrı çok oldu.
Büyük başa pek önem veren olmazdı. Bir elini var.
Ha. Şimdi daha çok inek besliyorlar. Küçükbaş beslemiyorlar.
Öküz vardı.
Niye?
Onun kahri çok, kahri çok.
Küçüğü.
Gece sabahaca yaylı, gündüz akşamaca yatar.
Ha, koyun için diyorum bunu değil mi?
Koyun
Tabii tabii koyun
Keçi?
için.
öyle.
Geçi de aynısıdır.
Onun da zahmeti çok.
Tabii.
Onun da çok.
O gece yayılır mı?
Yaylı, o da yaylı.
O da yayla o da.
Gece yayılır. Şimdi bir de keçileri 365 gün çıkartacaksın değil mi? Karda, kışta hep böyle. İçeride durur mu?
Biz çıkartamayız. Şu aşağımızda köy vardır daha çata.
Ha.
Onlar kışın yazın gider geçi.
Geç.
Yaylı.
Ya, ahırda durur mu hiç keçi?
Orada da bitti. Orada da bitti şimdi.
Durar.
Kışın duruyor mecbur. Ne yapacak kardeş?
Durur değil mi? Keçi gibi
Kar
Yiyecek
mecbur.
yağıyor ki.
bulamayınca aç kalınca
Kar oluyor hocam.
Ha.
mecbur ışın veriyorsun.
Bu sene 2 metre kar vardı tam burada silme.
Vay, burada yüksek herhalde ya.
Yüksek. 1600 25
1700.
E şimdi değil mi?
oralarda bir şey. 1625 falan.
1600 çokmuş canım. Vallahi ben kısa kolla geldim, üşüdüm orada şimdi.
Şefim bizim yaylamız da şurada. Bizim yaylamız da Ilgaz'la hemen hemen aynı.
Aynı.
Aynı az bir farkı vardı yaylayla bizim yaylayla yok az bir farkı.
Şu yaylamız var 2 kilometre yukarıda. Az yani az. Ilgaz'la hemen hemen aynı.
E şimdi biz meralara gidiyoruz Recep amca.
Yukarıya çıktım mıydı?
Murat.
Hep böyle ot bol.
Suya gidelim hadi gidelim.
Mal yok.
Mal yok, mal.
Mal yok.
Mal yok. Etin
Mal yok.
Kim alalım?
kilosu 40 lira. E hükümet nasıl düşürecek bu fiyatı?
O 6000 koyun dedik ya, böyle bir meremiz daha vardır.
Lan ne yukarı gidiyorsun abi ya?
O götünden çıkan şeyle, burnuyla şeyle de şeyle der de yaylıdır hayvan.
Ya ot bulacak.
Yani
Ben buradayım.
Anladım,
gübrenin
İstersen gidelim.
anladım.
içinde yayla burada.
Yani ot yoktu o zaman değil mi?
Biz korniş takacağız.
Ot yoktu, ot yoktu.
Yok.
Ot yoktu.
İstersen gidelim. Korniş takacağız.
Ya
Şimdi işte var ama işte maalesef.
Şeyin kornişlerini.
şimdi eken yok. Bak şuraların hepsini, bak bir
Bir de demir götürün, demir götürün.
Evet.
Ya şimdi
yeşillik var ya, hepsini
Evet, evet, evet.
kornişten yarın da kar var.
sabanla herkes ekerdin oraya ne ekin.
Fark etmez. Ne edersen bilmiyorum. Öyle öyle.
Şimdi bir ekin yok. Eken yok.
Başka giden yok, çalışan yok orada. Belki
Çalışan yok.
E bu bolluk nereden ileri geliyor?
çalışan.
Bak yedik içtik, Allah razı olsun. Bu bolluk nereden ileri geliyor?
Ekin yok. İşte Cenab-ı Allah veriyor. Cenab-ı Allah işte Cenab-ı niyetimiz demek ki Allah bizim Türkiye'miz cennet.
O zaman kim gider de çalışır orada? O zaman sen gidelim. O da
Cennet.
Cennet.
Amca Allah razı olsun.
Türkiye'mize Türkiye cennet,
Hocam.
Kim görevlendirdi ya?
Hocam.
dünyada birinci bence.
Aynen öyle.
Ben Arabistan'a gittim,
Aynen. Bu kadar bolluk yok.
Nereye
Arabistan'a gittim.
Böyle şeyleri kameraya alıyorsunuz mu?
O çölü gördüm, o çölü, o çölü.
Kamerada şu an.
Yaman şey yapabiliyorsunuz değil mi?
Her ağacın dibine bir tane birike koymuş.
Televizyona verebiliyorsunuz.
Sulamaya uğraşıyorlar.
Hoca derste anlatıyor.
Sulama için başta sıcaktan yanmış, yeşilliği gördük ben.
Ya ders anlatıyorum işte, o bazıları görünüyor işte böyle köylerde.
İşte memleketin kıymeti.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Onu yapmıyorsunuz ha.
Reyhanlı'ya geldim, ben atçı olarak da gittim, Hatay'a gittim, ben atçı
Ya olsa da işte böyle bellense, görünse
Yok yok öyle.
olarak gittim.
çok iyi olur.
Reyhanlı'ya geldim, cennete geldim ben dedim.
Derste anlatmak şey.
Reyhanlı, Hatay Reyhanlı'ya.
Evet, evet. En güzel memleket.
En güzel cennete şimdi geldim dedim ha.
Hocam kapatayım mı?
O zaman oraya geldim, içimiz açıldı.
Vallahi amca Avrupa'ya da gidiyorsun.
Şimdi 4 kişi çıkıp.